Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz. Yanımda Gökhan var. Ne haber lan?
Merhaba.
Arkadaşlar bugün çok güzel bir dropper haritası oynayacağız.
İstiyorsan gel başlayalım. Bak burada bir leveller var arkadaşlar. Arkadaşlara göster. Gördün mü? Bak 1, 2, 3, 4, 5.
Hangisi birden gidiyor?
Bu işte bu 1. İstiyorsan gel tıklayalım.
1, 2, gel hadi gel.
Aynen. Gel tıkla buna. Hop.
Ah!
Ben tıklayayım.
Ah!
Hareket etme, bekle. Ah, aynen. Bakın arkadaşlara göster. Arkadaşlar bakın. Dropper haritası bu çok kolay. Bak aşağıda suya atlamaya çalışacağız.
Ah! Ah!
Enes. Bence atlamadan önce arkadaşlardan video like isteyelim.
Ah! Videoya geçmeden aşağıdan videoyu beğenip abone olursanız çok seviniriz gerçekten. Ben sevinirim.
Aynen arkadaşlar. Videoyu lütfen like atın ve abone olun kanala. Çünkü kanalımız yeni. Hadi Enes o zaman başlayalım. Bak bence bu çok kolay. Aşağıya bak. Direkt böyle suya atlayabiliriz.
Çok korkuyorum. Lan dur.
Tamam ben atladım. Gel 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 çabuk gel.
Dur dur. Korkutucudur. Aa!
Burası neresi korkutucu? Heh, tamam.
Tamam geldim.
Burada zümrüt çıktı bir tane.
Aa.
Hop.
Aa, zümrüt aldım kaçtım.
Tamam gel. Aa, gel şimdi aynen aynen hop. Aa, tamam bitirdik bunu, gel gel.
Aa!
Lan!
<laughs> Doğru yere mi düştün ha?
Ya düşemedim. Geldim geldim.
<laughs> Evet tamam.
Dur dur. Aa arkada sandık var. Bak iyi ki gördük bunu. Elmas zümrüt var, alsana onu.
Zümrüte çaktım. Aldım kaçtım.
Tamam. Bak burası birazcık sıkıntılı. Bende alt gözükmüyor bir de.
Dur dur.
İlk
Harbi su nerede lan? Lan! Lan!
onu atlayıp öğreneceğiz. İlk ben atlıyorum o zaman. Hadi bakalım.
Atla atla. Dur.
Bak tam kolay lan. Sadece açık mavi şeyleri atlama. Gel aşağıya.
Aa!
Hadi yaparsın.
Aa!
Tamam.
Şimdi nereden çıkıyoruz?
Evet burada sandık var mı?
Gel gel gel. Yok.
Tamam o zaman düğmeye basacağız. Burayı da yaptık arkadaşlar, gördünüz mü? Tıkla.
Kolaydı bu arada. Kolay.
Aynen. Şimdi 3. leveldeyiz. Tıkla bakalım 3. levele. Ben de geliyorum.
Bu, oha bu baya zor gözüküyor bu arada.
Oo, lavlı lan.
<laughs>
Oha. Abi bir dakika, tabelada bir şey yazıyor.
Ben burada sen atlasana.
He, doğru yeri bulacağız Enes. Bak.
Doğru yer neresi biliyor musun? Dur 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 dur.
Gel bak.
Bak dur. Bir şey deneyeceğim. 1 2 3 4 1 2 3.
Bak bu 4 yerden bir tanesi doğru.
Ben de X.
İlk sen atla. Tamam ilk atla.
Tam dur.
Atla.
Aa!
Hadi.
Aa burası. Su var lan.
Oha! Nasıl buldun?
Lan su var da düğme var mı? Alo. <laughs> Alo su var, düğme yok.
Aa, nasıl yok?
Düğme yok. Düğme yok.
Aa altta zümrüt var. Doğru yer galiba burası. Bilmiyorum ki. Alalım o zümrütü.
Ama zümrüt yok. Şey yok.
Aldım ya.
Bu sefer hangisini atlasak?
Şimdi bu sefer sıra bende. Bu sefer sıra bende. Ben atlıyorum, tamam mı?
Atla atla atla.
Ben tam şuraya atlayacağım. Hadi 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 hadi. Aa doğru buldum. Gel gel.
Doğru mu? Geldim geldim. Aa! Öldüm.
<laughs> Nasıl atlayamadın?
<laughs> Dur geldim.
Bir daha atla.
Aa, ki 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 ki.
Hop, tamam.
Hah.
Bak arkanda düğme.
Gel. Aa. Aha.
Bak ağacın ortasında su var. Hadi atla, ilk sen atlayacaksın.
Biz buraya gidebilir miyiz sence?
Gidersin, yolla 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 yolla.
Lan niye attın? Lan niye attın ya bu çocuk?
<laughs> Ay aşağı düştüm lan.
Aa ki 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 ki. Aha geldim. Ha za. Za. Aa back diyor. Ha geldim. Ben yaptım.
Hop. Tamam.
Kolay.
Ulan altı gözükmüyor. Enes?
Gökhan şurada bir şey var ama ortada kutu gibi, orası mı lan?
<laughs>
Lan gidiyorum. Aa yaptım. <laughs> Yaptım.
Nasıl yaptın?
<laughs> Zümrüt. Dur nerede?
Bak gel. Bak tam şu köşeden atlarsam aynen duvara yasla kendini. At.
Duvara yasla, duvar.
Gidiyorum.
Aynen aynen, git git. Orada su.
Gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum. Ah! Tam yaptık tamam gel.
Oo, geldim. Hadi geri dönelim.
Kolay, baya kolaydı ya. Lan neredeyim ben?
Ah tamam, düzeldi. 7 leveldeyiz.
7 7 gel. 7. Oha bura.
Dur. O değil de dur dur.
Oo.
Biz çok hızlı yapıyoruz lan şu an. Arkadaşlar çok proyuz bence Enes, değil mi?
Oo. Right water.
Oo.
Doğru suyu bul diyor.
Evet. Kaç tane su var ki? Ben de alt gözükmüyor.
Altta bayağı var.
Sende gözüküyor mu?
C'ye bas, bayağı var.
Aa evet.
Ben bir gidiyorum hoca.
Doğru su. Atla bakayım sen de.
Allah!
Haydi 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 yaparsın.
Bir şey diyeceğim.
Aa, yanlış mı?
Yanlış burası da. Dur ben bir daha şunu bir deneyeceğim.
Tamam o zaman.
Dur. Şöyle şu köşe köşe en köşeye atladım.
Nereye atladın? İyiye mi atladın? O köşeye gidemezsin ki.
Oha.
Bekle, ben W'ye atlıyorum, bekle.
Al. Atla bakalım. Lan ben tekrar düşüyorum.
Atla bakayım.
Aa ölmedim.
Aa! Öldüm.
<laughs> Burası. <laughs>
Geldim. Aa evet doğru yeri bulduk. Yes be.
Quiz.
Oo. Bu ne lan? Aa soru soruyor. Gel.
Gel sor bakalım bize ne soruyor.
Ne diyor? How long? Yani bir gün ne kadardı diyor. Kaç saatti diyor.
86.300 saniye.
<laughs>
Gerçekten 86.300 saniye.
How long is bir day?
Ben tıklıyorum, dur ona tık, ben bunu, aa öldük.
24 saat olacak oğlum.
<laughs> Dur.
Enes. Bunu arkadaşlara da soralım bence.
Emin misin?
Arkadaşlar sizce bir gün kaç saattir? Bunu yorumlara yazın.
Bence I don't know.
Bence de aydınlatma. Ben tıklıyorum.
<laughs> Lan ben öldüm.
<laughs>
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben o zaman 24 saati tıklıyorum.
Tıkla. Abi bir şey olmadı. Abi bir şey açıldı burada.
Aa alt açıldı. Doğru bildik, gel gel. Aa ikinci soru, ikinci soru.
Aa soru bildikçe gidiyor. What is the
What is the top selling game of all time? Ha, dünyada en çok aynen en çok satılan oyun.
en çok satan oyun? GTA 5.
GTA 5 bence Minecraft.
Tüh ya.
Aa. Ben Minecraft'a tıklıyorum.
Tıkla.
Doğru.
Lan oha buraya geldim. <laughs> What level at bone blocks in?
Evet.
Ne diyor lan bu? Level 5 mi? Ne?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Üstte bir şey var mıydı? Ha, kemikli bloklu yer kaçıncı levelde diyor. Onlardan atılacağız lan.
Ha. Rastgele denek. 4 bence.
Evet.
Aa 4.
4 tane. Aa, bildik.
<laughs> Baya kolay.
Gel gel.
Gökhan dur dur burada bak, bunu bilince aşağı düşüyoruz. Dur gel kenara.
Tamam tamam, burada kal. Minecraft kaç satmıştır diyor. Kaç milyon milyon. Oho, biz bunu nasıl bileceğiz? 100 değildir.
2.2. Ben de buna tıklayacağım.
Dene dene bakayım.
Ya ben çok iyiyim ya. Nereye geldim ben?
Yanlış bildik.
Gökhan hayır, burada başka seçenek daha var. Alo.
Nasıl? Orası yanlış yer. Buraya gel.
Hayır ben buradayım. Beni buraya attı. Sen hangisine tıklamıştın?
Ha.
Dur bakayım.
Yanıma gel.
Geldim.
Hangisine tıklamıştın sen?
2.2'ye tıkladım.
Cevap 2.2.
Ama aşağıda da hayır, öldürüyor bizi. Cevap 2.2 değil.
Hayır bak beni buraya diyor. Who created Minecraft diyor.
Notch'a tıkla oradan.
Tıkladım. Aa tıkladım. Ben olduğumuz yere attı evet.
Bitti mi?
Vallahi.
Aa tamam. 10. Son leveldeyiz. Hadi yaparız.
Lan bu ne?
Enes.
Huh!
Wow, şuna bak.
Ben bunu tekte yaparım.
Atla atla hadi hadi atla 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 atla.
Tekte yaparım izle.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum. Hadi yaparsın.
Lan abi! Lan!
Ben yap. Bu şalterlerden birisi doğru galiba. Bir dakika. İyice düşünmemiz lazım. Şimdi bu şalterlerin hepsi kapalı değil mi? Bir tanesi açık olması lazım. Hangisi açık buradan? Aa bir dakika, burada kızıltaş çıkıyor.
Dur.
Bir tıklasana şuna.
Dur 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 dur. Mantık yürüteceğim dur.
Aa öldüm.
O değil. Dur. Bu sağa doğru. Bu da sağa doğru. Bu da sağa doğru. Şu. Yanlış olan bu.
Tıkla. Hayır, shift'i bırakarak tıkla.
Bir şey olmadı. Aa geldim. Bu ne?
Nasıl buldun?
Thanks for playing. <laughs> Hepsi sağa doğruydu. Bir tek o sola doğruydu.
Oha be.
S.
O zaman videonun sonuna gelelim burada.
Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup alttan videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.